Bu kaderim yatağı, bülbül derdim ortağı. Sevdam söyletir beni, feryat feryat. Dilim söyletir beni, imdat, im hayda!
Sevgili dostumuz, arkadaşımız Himmet Kılınç'ın oğlunun sünnet düğünü başladı. Misafirler eğlenmeye devam ediyor. Evet sevgili dostlar, Avrupa'nın tanınmış menajerlerinden ve organizatörlerinden sevgili Himmet Kılınç'ın oğlunun sünnet düğünündeyiz. Yanımızda sevgili dostumuz, arkadaşımız Himmet Kılınç var. Ee, sevgili Himmet, oğlunun e, sünnet düğünü var. Sevenlerin de bu mutlu gününde seni yalnız bırakmadı. Neler söyleyeceksin?
Efendim hoş geldiniz ilk önce. Valla ee, Allah razı olsun gelenler de gelmeyenler de. Şu iki G plus olayı beni çok sarstı. Gel, yapacak bir şey yok inşallah. Güzel olacak. Ee, sanatçımız Latif Doğan var. D J Yılmaz var. Ee, bundan önce Türkiye'de Ağustos'ta yapmıştım. Orada da beş sanatçım vardı. Ee, hayırlısı olsun diyelim. Bekliyoruz bakalım misafirlerimizi.
Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah damatlığını da görürüz.
Amin.
Burada e, damatlığında da seninle tekrar röportaj yapmak nasip olur bizlere diyelim.
Amin inşallah.
Yanımızda Münih'in tanınmış simalarından sevgili Fatih Keklik arkadaşımız var. Fatih, sen de Himmet'in oğlunun sünnet düğününde bu mutlu günde e, onu yalnız bırakmadın. Buradasın. E, birlikte birçok projelere imza attınız. Neler söyleyeceksin?
Biliyorsun Himmet, Himmet abimi çok seviyorum. Yaklaşık on beş on altı yıldır tanışıyoruz. Ve, ve böyle bir güzel bir güne tabii ki onu yalnız bırakmak olmazdı. Ben hatta onun adına sizlere de teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ee, az sonra gelin beraber eğlenelim.
Evet sevgili dostlar, yanımızda roman müziğinin tanınan isimlerinden sevgili D J Yılmaz var. Sevgili Yılmaz, e, Avrupa menajerin Himmet, Avrupa menajerin Himmet Kılınç'ın oğlunun sünnet düğünündesin.
Evet.
O mutlu gününde e, onu yalnız bırakmadın.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Tabii ki de. Evet. Sonuçta benim ilk önce her şeyden önce sevgili menajerimden önce kendisi benim abim, dostum. Çok sevdiğim bir abimdir kendisi. Biz bir aile olduk artık. İşten hariç ama e, tabii ki de Avrupa menajerim kendisi de. Şu an çok mutluyum. Onu kadar da çok mutlu hissediyorum kendimi. Umut da benim bir oğlum, yeğenim sayılır.
Çok güzel bir gündeyiz. Eğlence çok güzel devam ediyor. Bu akşam burası bomba bomba yıkılacak Allah'ın izniyle inşallah. Sizlere çok teşekkür ederim bu arada. Sizler de buradasınız. Bizleri yalnız bırakmadınız. Bütün gelen misafirlerimize, herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok cansınız.
Şimdi de yanımızda Arı Dergisi'nin kurucusu ve sahibi Esin Hanım'la e, beraberiz. Esin Hanım, e, sevgili dostumuz, arkadaşımız Himmet Kılınç'ın oğlunun sünnet düğünündeyiz. Siz de onu yalnız bırakmadınız. Düğündesiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla Himmet kendini çok sevdiren, mütevazi, arı gibi çalışkan bir kardeşimiz. Israrla gelmemi istedi, zaten gelecektim. Çok sevdiriyor, güzel işlere imza atıyor. Ben de bu akşamdan memnunum. İnşallah güzel geçer sünnet düğünü.
Post gazetesinin Bavyera temsilcisi Yüksel abiyle birlikteyiz. Yüksel abi, sevgili Himmet Kılınç'ın oğlunun sünnet düğünündeyiz. Sen de buradasın. Neler söyleyeceksin?
Ee, davet geldiğinde çok mutlu oldum. Hani derler ya, iki elin kanda olsa yine gelirsin diye, öyle bir olaydı. Ee, geldim, çok mutluyum. Allah-u Teala e, evliliğini de mürüvvetini de görmeyi nasip etsin. Çok hayırlı ve uzun ömürler diliyorum kardeşimize.
Yanımızda Münih'in tanınmış iş adamlarından A T M Beauty'nin sahibi sevgili Resul abi var. Resul abi, sen de Himmet'in oğlunun sünnet düğününde buradasın. Himmet'le birlikte birçok projelere imza attın ve bu mutlu gününde onu yalnız bırakmadın. Neler söyleyeceksin? Duygularını alalım.
Himmet bizim iyi bir dostumuz, kardeşimiz, arkadaşımız. Beraber bazı işler de yapıyoruz. Davetine icabet ettik. Burada bulunmaktan keyif alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Frankfurt'tan başkomiser sevgili Ümit Gürler bizlerle birlikte. Sevgili başkomiserim, Himmet Kılınç'ın oğlunun sünnet düğününde sen de onu yalnız bırakmadın. Ee, neler söyleyeceksin? Duygularını alalım.
Himmet Kılınç çok sevdiğimiz bir dostumuz, bir abimiz. Çok sevip sayarız. Mutlu günde yanında olmak istedik. Ee, hayırlı olsun diyoruz kardeşimiz sünnetine. Ee, elinden geldiği gibi milleti eğlendiriyor. Harika bir program hazırlamış. Eğleniyoruz hep birlikte.
Şimdi de yanımızda Münih'in tanınmış sendikacılarından B M W'den sevgili Erol Akbulut var. Sevgili Erol Akbulut, sen de Himmet Kılınç'ın oğlunun sünnet düğününde onu burada yalnız bırakmadın. Buradasın. Neler söyleyeceksin? Duygularını bir alalım.
Ya sevgili kardeşimiz Himmet Kılınç bizim her şeyimize, her organizemize koşan bir arkadaşımız. Canı gönülden tabii ki onu asla yalnız bırakmayız. O bizim kardeşimiz, dostumuz, arkadaşımız ve Münih'in güzel bir organizatörü ve sağlam işi yapıyor. Kendi sünnet düğününü bile Perfeksiyonist bir hazırlamayla sunmuş.
Yanımızda Münih'in tanınmış müzisyenlerinden Üstad Zeki Bekar var. Ee, Zeki abi, Himmet Kılınç'ın oğlunun sünnet düğününde sen de onu yalnız bırakmadın. Buradasın. Neler söyleyeceksin? Bir duygularını alalım.
Valla e, dostlarımıza can feda, canımız kurban. E, onun için Himmet kardeşimin oğlunun sünnet düğününde bulunmaktan, sizlerin özellikle aranızda bulunmaktan son derece gurur duyuyorum. Cenab-ı Allah'tan inşallah kardeşimizin damatlığını da görmeyi diliyorum.
Amin diyelim. Ee, diğer tarafımda Üstad'ın oğlu e, sevgili Ferhat kardeşimiz var. Ee, senin de duygularını alalım. Sen neler söyleyeceksin?
Abi yani çoğu zaman davetli olarak gitmesek de hep sahneye çıkmış olsak da davet edilmek güzel bir şey. Sevdiğin insanlarla mutlu günlerini paylaşmak güzel bir şey. Bir de sizler olduğu zaman daha ayrı bir güzel oluyor. Kardeşimizin inşallah damatlığını da görmek nasip olur. Himmet abime de yani hayırlı olsun dilerim buradan.
Evet sevgili dostlar, şimdi yanımızda Arabeskin kralı Ferdi Tayfur'un Avrupa menajeri Aykut İnan abimiz var. Aykut abi, Himmet Kılınç'ın oğlunun sünnet düğünündeyiz. Sen de Himmet Kılınç'la birlikte birçok e, güzel projeye imza attın. E, bu mutlu gününde onun yanındasın. E, neler söyleyeceksin?
Vallahi esas olay bugün. Yani bugün e, Himmet kardeşimizin e, Münih'te oğlunun sünnet düğünü var. Aynısını e, geçen Ağustos ayında yapmıştı Türkiye'de. Bir de Almanya'daki dostlarım için yapayım dedi. Onlarla görüşeyim dedi. E, artı Latif Doğan tabii e, konuğumuz bugün. D J Yılmaz şu anda da zaten e, sahnede.
Evet.
Yani e, güzel böyle bir faaliyet, güzel e, dostlarla buluşma e, yapıyor Himmet kardeşimiz. Sağ olsun, var olsun.
Aykut abi, anonsu yaparken Arabeskin kralı Ferdi Tayfur'un e, menajeri dedim. E, Ferdi babamız nasıl? Sağlık durumu nasıl?
Vallahi şu anda biz nasıl görünüyorsak aynı o şekil. Yani sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu. Arada böyle yazılır, çizilir ama o yazılanlar çizilenlerin hiç haddi, haddi hesabı olmadığı gibi hiç ölçüsü de yok. Sıfır bir e, derecede bir gerçek payı var. Yani ben daha bir ay önce yanındaydım. Gayet iyi. Yani e, büyük ihtimal yani tekrar konserlere e, başlayabilir. Yani yeter ki biraz şu sağlıklı günlere biraz daha ulaşalım, kavuşalım. Ondan sonrası kolay zaten.
Zaten pandemiden önce bir e, konserini organize etmiştim burada. Geldi, canlı canlı şarkılarını söyledi. E, gayet iyi. Sabırsızlıkla yeni konserlerini bekliyoruz. E, İnşallah Ferdi Baba'yı da en kısa zamanda burada konserlerde canlı canlı aramızda görmeyi diliyoruz.
İnşallah evelallah, çünkü sanatçının perdesi e, kapanmaz. Hele hele öyle bir efsane elimizde avucumuzda kaç tane kaldı ki onların değerini, kadrini, kıymetini bilmek lazım. Ve biliyoruz da e, inşallah sağlık her şeyin başı olduktan sonra evelallah.
Evet dostlar, şimdi de yanımızda çok tanıdık bir isim var. Life T V'nin kurucusu ve sahibi sevgili Mehmet Gürgen bizlerle. Sevgili Mehmet, sen de Himmet Kılınç'ın, e, sevgili dostumuz Himmet'in e, oğlunun sünnet düğünündesin. Sevgili Himmet'le birlikte biz de birlikte Birçok projelere imza attık. Ee, sanatçılarla röportajlarımız oldu. Haber yaptık. Neler söyleyeceksin? Senin de duygularını alalım.
Abi şimdi şöyle bir durum var. Himmet organizatör e, vasfını en iyi şekilde e, icra eden kişilerden bir tanesi Münih'te.
Evet.
E, tabii diğer arkadaşlar da var ama kendi <laughs> menajerlik var.
Bunun yanında menajerlik, menajerlik sıfatı da var.
Bunu en iyi şekilde burada da zaten vurguluyor. Kendi oğlunun sünnetinde inşallah düğününü de görürüz.
İnşallah.
E, Himmet'i seviyoruz. Artılarıyla eksileriyle Himmet izlemesin bu videoyu. <laughs>
Himmet bizim canımız, ciğerimiz, kardeşimiz.
Evet tabii Himmet canımız ciğerimiz. İnşallah e, dediğim gibi ailesinin e, ve çocuğunun düğün, sünnetinden sonra düğünü de görürüz.
Damatlığını da görürüz inşallah.
Diğer dediğim gibi bu projeleri zaten tek başıma yap, yapılacak bir durum değil. Hepimiz birlikte zaten çekimlere gidiyoruz, yapıyoruz, ediyoruz. İnşallah daha değişik projelerle yollardayız biliyorsun yani.
Evet biliyoruz. Yani onu zaten sosyal medya hesaplarımızdan duyurduk. Bizi takip edenler bunu biliyorlar.
Aynı ama e, maalesef bu koronadan dolayı e, biraz e, bir iki ay daha aksayacak çekimlerimiz. Heyecanla çekimlere girmek istiyoruz ama maalesef korona bize engel oluyor her yerde olduğu gibi. İnşallah daha iyi olacak.
Ben Memo ile Hayata Dair Life T V'de. Ben Memo soracak, konukları cevaplayacak. Hayata dair ne varsa hepsi bu programda konuşulacak. Ben Memo ile Hayata Dair.